Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Starz oynayacağız. Geldik abi buraya. Çok oynamadığım bir oyun açıkça konuşmak gerekirse ama oyunun bir güzelliği soldan da sayıyor, sağdan da sayıyor olması lazım. Öyle olması lazım daha doğrusu, yani yanlış hatırlamıyorsam ama sağdan da sayıyor diye biliyorum. Neyse, on bin liralık bir başlangıç yaptık. Kasamızı on beş bin yapmaya çalışacağız her zaman olduğu gibi ilk seferinde. Yapamazsak canımız sağ olsun. iki wild var. Çok güzel ekran. Oo. <laughs> Selamun aleyküm. Yarasın. Nice oğlum. Nice. Bravo. Vallahi çok hızlı başladık. Çok hoşuma gitti ya. İnşallah bir de free spin'e gireriz. Tertemiz, tadından yenmez bir şekilde oyuna devam ederiz. Bu arada dediğim gibi sağ taraftan da sayıyormuş. Ve oyunun güzelliği, eğer daha önce oynamayan arkadaşlar varsa aranızda harbiden tavsiye ediyorum. Çok deli bir oyun. Ee, oyunun güzelliği abi, free spin içerisinde bu wild'lar kalıyor. O wild'lar kalıyor. bir, iki, üç, dört sıra wild olma ihtimali var. Yani dediğim gibi dehşet bir şey. Bakalım inşallah bir free spin'e girersek göreceğiz abi, göstereceğiz de aynı şekilde. Videoya daha çok yeni başladığımız için burada durmayacağım. Biraz daha şansımızı zorlayacağız. En azından bir free spin'e girelim diye düşünüyorum. Bakalım. Yani hızımı alamadım şu anda. O istediğim zevki vermedi bana o kadar hızlı vermesi. Bakalım abi, inşallah yanında şey yapmış olmayız. Şımarmış olmayız. Güzel. iki bin lira daha. Bir bakacağım abi. Top sembol. Şunlar geliyor. Sonradan gezegenler geliyor. Burada da taşlar en büyükleri. Diamondlar falan. Okey. Bu sefer şöyle yüz elliden elli hızlı atacağım. Turbo atmayacağım bu sefer. Bir bakalım neler olacak şimdi. İnşallah seste falan sıkıntı yoktur. Yok aynen. yüz elliden free spin'e girdik. Allah'ım, yüz elliden free spin'e girdik. Bir tane daha geldi. Haydi bakalım kaç bonus oluyor bu? on beş. sekiz free spin'e lan. Azmış. İlk wild geldi. Burası full kalıyor öyle. İkinci wild geldi. Burası da full kalıyor, kalıyor böyle. Ve sağ taraftan sürekli saymaya başlayacak şimdi. Haydi oğlum. Şuraya da. Şuraya da güzelim. Hayır ama güzel. Şuraya da lan. Hadi oğlum.
Megaways çok düşük kaldı ya. Neyse, neyse dokuz bin, dokuz bin abi, daha ne isteyelim, dokuz bin. Şimdi işte alt limitimizi yirmi bin yapabiliriz. Şimdi alt limitimizi işte yirmi bin yapabiliriz beyler. Bu çok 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 güzel oldu. Aman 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 tadından yenmez. Hatta yirmi binin üstünde bile bırakabilirim alt limiti. Duruma göre bakacağız. Şu elli spin'i bir bitirelim. kırk spin kaldı. Onu da bir bitirelim de. Güzel güzel güzel. Geldin. Beyler bu arada hatırlatmadıysam kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Sizlere tavsiye ettiğim siteleri yorum kısmına sabitliyorum. Oradan güvenli giriş yapıp da oyunlarınızda oynayabilirsiniz. E, Telegram adresim de açıklama kısmında. Buyurun bekliyorum. Çok güzel etkinlikler yapmaya başladık Telegram'da. Hepiniz davetlisiniz. Açıklama kısmına bakmayı sakın unutmayın. Oradaki linke tıklayarak Telegram adresimize katılıyorsunuz arkadaşlar. Girersin be. Girersin be oğlum. Bir tane daha be. Fuck. Olmadı neyse. Yalnız Wild da çok az geldi ya. Free spin içerisinde. İki tane geldi yani. Bir buraya bir buraya. Şuraya da gelse inanılmaz fazla kazanırdık. Fazlasını kazanırdık. Yani ya da şuraya gelse fazlasını kazanırdık da olmadı işte, her zaman olmuyor. Ama ona rağmen çok çok iyi kazandırdık. Kasamızı ikiye katlattı bize tamamen. Dediğim gibi yirmi bin lira alt limit olacak burada. Daha fazla ilerlemeyeceğim. Yani son on spin gibi duruyor şu anlık. Bir bakalım. Yani bir, bir şeyler daha verir. Tam tamına on spin'i tamamlarız. Hatta fazlasını bile atarız bence. Bakalım. beş yüz kırk verdi aynen. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Devam et oğlum. Son spin. Tamamdır beyler. Dediğim gibi mükemmel bir katlama oldu. Çok kısa sürede kasayı iki katına çıkardık. Starz Pragmatic'in bir diğer oyunuyla sizlerle beraberdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.